Dedim ya, Şemme Risalesi'nden sonra üstadımız geniş bir dua ile bitiriyor bahsi. Şimdi siz dualarınızı hazırladınız. Üstadımızın duasıyla başlayalım. Sonra sizin dualarınızla devam edelim. Üstadımızın duasının çeviri metni her çeviride yok. Ee, Süreyya Yayınları'nın elimdeki metin, Mesnevi Nuriye metni. Süreyya Yayınları, Allah ebeden razı olsun, duayı çevirmişler. Kimin duasıydı? Zikretmiştik. Abdülkadir Geylani Hazretlerinden bir duayla bitiriyor Üstad. Tevbe duasıyla, istiğfar duasıyla. Önce şöyle bir takdimle başlıyor. Allah'ım, günahlar dilime kilit vurdu, isyanların çokluğu belimi büktü, beni mahcup etti. Gafletin kalın ve boğucu perdeleri sesimi kıstı. Fakat ben yine de senin rahmet kapına geldim. Günahlarla alude halimle değil, efendim dayanığım, Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hak katında makbul ve kapıcılar tarafından tanınan sesi ve soluğu ile senin mağfiret kapının tokmağına dokunuyorum. Farkında mısınız? Efendimiz'e olan hürmet, Efendimiz'e olan aşk, Efendimiz'in yolunda yürüyen mukarrabine de aşka dönüşüyor. Onun deryasından kovasını dolduran, onun nurani iklimini bize intikal ettiren herkese karşı da, o büyük zatlara karşı da kalbimiz hürmetle ve aşkla doluyor. Ve üstadımız burada da bize bir edep öğretiyor. Kendi cümleleriyle Allah'a yakarabilir. Ama şöyle diyor: Allah'ım, günahlar dilime kilit vurdu, isyanların çokluğu belimi büktü. Üstadı tenzih ederim, bunlar benim cümlelerim. Üstad bize bir edep öğretiyor diye bakıyorum. Beni mahcup etti, gafletin kalın ve boğucu perdeleri sesimi kıstı. Fakat ben yine de senin rahmet kapına geldim. Günahlarla alude halimle değil, efendim dayanağım Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin hak katında makbul ve kapıcılar tarafından tanınan sesi ve soluğu, o dergahın kapıcıları tarafından tanınan, dolayısıyla o kapıların açılmasına vesile olacak olan sesi ve soluğu ile senin mağfiret kapının tokmağına dokunuyorum diyor. Ve ey rahmeti her şeyi kuşatan Rabbim diye başlıyor üstadımız. Ben bir iki bölüm okuyacağım sadece. Dua daha çok Esma-i İlahiye duası. Allah'ı tavzif eden bir dua. Talepler bölümünü okuyacağım. Şöyle diyor üstadım: Allah'ım, Abdülkadir Geylani'nin duası şöyle diyor: Allah'ım, gaflet edip senden ayrı düşmekten ve masiva kirleriyle kirlenmiş bir kopuk olarak yaşamaktan, çirkin hevesattan, senin celalinin izzetine ve izzetinin celaline, saltanatının kudretine ve kudretinin saltanatına sığınıyorum. Ey sığınma dileyenlerin biricik tahassüngahı Allah'ım! Sığınma dileyenlerin biricik sığınağı, tahassüngahı Allah'ım. Beni şeytani şehvet ve arzulardan koru, beşeri kirlerden temizle, Nebi'in olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aşk-ı muhabbetiyle gönlüme koyacağın sıddikane bir sevgiyle beni gaflet pasından, cehalet evham ve şüphehatından arındır. Ne kadar muhteşem dualar, öyle değil mi? Gönlüme koyacağın, bakın, Nebin olan Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin aşk ve muhabbetiyle arındır beni, temizle. Gönlüme koyacağın sıddikane bir muhabbetle temizle. O sıddikane muhabbet, Hazreti Ebubekir'in Efendimiz'i sevmesi gibi bir sevgi, vefalı bir sevgiyle ve beni gaflet pasından, cehalet, evham ve şüphelerinden arındır. Arındır ki, arındır ki benlik ve enaniyet tam fenaya erip yok olsun. Varlığım dahi her şey kül olsun. Senin engin ihsan denizindeki nimetlerine müstağrak olayım. En aşılmaz engebeleri senin eğilip bükülmez nusret kılıcınla aşmış olayım. Ve teyidat-ı ilahiyen ile müeyyet olayım. Sonsuz inayet tecellilerinle mamur ve mesrur olayım. Ve senden alıkoyan her meşgaleden asla zarar verilmeyen hıfz ve himayenle korunmuş olayım. Lillah, billah, ilallah, minallah ufuklarında tam bekaya ereyim. Allah'ım, ben bu dağınıklığımı, tasamı, şikayetimi sadece sana açıyorum. Allah'ım, seni çağırmakta tek hüccetim sonsuz ihtiyaçlarımdır. Sana yaptığım dualarda elimde olanlar hadsiz fakirliğim ve çaresizliğimdir. Allah'ım, buna rağmen senin cömertlik denizinden bir katre benim bütün ihtiyaçlarımı karşılar.
Allah'ım senin cömertlik denizinden bir katre benim bütün ihtiyaçlarımı karşılar, af dalgalarından esip gelen bir zerre bana yeter. Ey kullarını seven ve onlar tarafından sevilen Vedud, ya Vedud, ya Vedud, ya Vedud. Ey arşın sahibi şanı yüce Mecid, ey her şeyin ilk yaratıcısı olan Mübdi, ey hayattan sonra ölümü, ölümden sonra hayatı veren Muid, ey dilediği her şeyi yapan Allah'ım, arşının her yanını, erkanını kaplayan veçhinin, zatının nuru hürmetine senden istiyorum. Her şeyi kuşatan rahmetinin, bütün mahlukatını emrin altında tutan kudretinin hakkı için istiyorum. Senden başka ilah yoktur. Ey ekstra lütuflarla yanımda bulunan Muiz, inayetinle bizim imdadımıza yetiş. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, her şeyi kuşatan rahmetinle ömrüm boyunca istediğim, işlediğim bütün günahlarımı ve dilimin sürçmelerini affeyle. Amin, amin, amin ya Rabbi. Ey her şeyi kuşatan rahmetinle ömrüm boyunca işlediğim bütün günahlarımı, dilimin sürçmelerini affet. Affet Allah'ım, affet Allah'ım her şeyi kuşatan rahmetinle. Amin, amin. Ey merhametlilerin merhametlisi, bütün hamdü senalar sanadır. Ya Rabbel Alemin. Evet, Şemme Risalesini böylece bitirdik değerli dostlarım. Ve ben kitabı kapattım, makaleleri de kapattım, chat'i açıyorum ve sizin dualarınızla dualarımıza devam edelim istiyorum. Bunlar aşk-ı nebi duaları olsun inşallah Teala.